Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an ben sarımsak turşusu deneyeceğim. Çok merak ediyorum.
Ben de burada böyle bir yemek yiyorum. Neydi bu? Yer fıstığı mıydı neydi?
Sonra arkadaşlar tabağa koyduk bir tane. Tadı nasıl bilmiyorum.
Yer fıstığı mıydı neydi? Böyle bir şey işte.
Şuradan iğrenç kokuyor. Böyle bir turşu neden yapar ki insan?
İğrenç denmez ki. İğrenç denmez, günah. Yani kötü kokuyor denir.
Ay. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Ağzına atacaksın işte.
Ay yemek istiyorum ve ağzım kamaştı. Ay iğrenç gözüküyor.
Ben yemiş kaynak dedi. Al sen ye.
Arkadaşlar ben bir de sarımsak hiç yemiyorum. Sarımsak turşusunu nasıl yiyeceğim? Bu arada sarımsak
Bu arada arkadaşlar dedemgilin evindeyiz.
Evet, sarımsak turşusu.
Bunu bulduk.
İşte sarımsak turşusunu bulamadım.
Dedem almış için.
Ben nereye koydum? Ana kaybolmuş.
Nasıl ya?
Hemen geliyorum. Durun bir dakika arkadaşlar.
Anne yere düştü. Yere düştü. Ne yapayım?
Çalkala. Getir o tabağı da şuraya. Getir.
Ha, onunla bunu karıştır ha. O acı acı. Baba onu bunun içine koyalım işte.
Tamam. Abi.
Sen yemez misin?
Evet arkadaşlar. Kayboldu.
Nerede? Sarımsak turşusu. Yerden sonunda buldum.
Üfle.
Anne dur bir dakika.
Getir karıştıralım.
Anne.
Ama buzdolabına koyarsın onu. Ya başka şişeye koy bak. Bir dakika dur. Nerede turşunun? Versin sarımsak turşunu. Bunu da aşağı götür. Kırarsın kızım. Bak oraları dökersin gebertirim bak.
Evet arkadaşlar şimdi bunu koyacağız. Sarımsak turşusunu acaba tadına nasıl? Aceri turşusu yazıyor ama bunu aceri diyebilirim. Hani insan niye sarımsak turşusu yapar?
Sağlıklı olduğu için. Anladın mı?
Yarım koy.
Ne yarım koyuyor? Yarısını mı koyuyor? Kafayı mı yedin sen?
Ne bileyim.
Ne demek?
Şuradan yarım koy. Ha, bu olur. Tamam.
Şey, oradakiler ne derse yapacağım mı?
Vaa vaa diyeceğim şimdi çekil.
Evet geldim. Şimdi yiyeceğim.
Çekil lan.
Dur şunları bir kaldırın şunu.
Hadi hadi derse.
Güzel.
Hadi.
Pazar günü hamama gidecektim.
Ya.
Beğendim, güzelmiş.
Tamam mı?
Güzel.
Olanlar var ya.
Güzelmiş.
Var diye.
Hadi.
Anne güzel.
Derse. Güzel mi?
Birazcık koy.
Yok artık. Gerçekten mi? Ekmek de verir mi? Tövbe tövbe. Sarımsak turşusunu çok severim.
Kimin ya?
Beğendim.
Ailenin mi?
Yok.
Ya?
Mükemmel arkadaşlar.
Ben burada kalırken o lifle yıkıyordum.
Bunları bir
Mükemmel.
Ya da bilmiyorum ya.
Yani acı bile değil. Deneyin bunu, deneyin.
makineye atıp yıkayalım bunları.
Hemencik de geleyim. Ay.
Ben de okuyayım.
Pat diye arkadaşlar.
Ne yapıyor bu sarımsaklar, ne yapıyorsun? Atıyor musun oralara?
Yo, çok güzelmiş.
Çiğnedi.
He?
Çiğnedi. <laughs>
Ay koktu.
Vallahi gece kokutacağım.
Arkadaşlar biraz daha oldu.
Sen de gece deden de ya.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar kokutacağım. Yüzden yere falan. Sonra osuracağım için gece. Bunlar da kokuyor zaten. İğrenç kokuyor.
İğrenç denmez, kötü kokuyor denir.
Güzel mi? Kurban olurum ben sana.
Eve alalım.
Alalım. Tamam.
Acı acı ama acısı pek yok.
Ben denemek bile istemiyorum.
Hatta ben vampiri yiyorum.
Hadi derse.
Ama bu turşu ben turşuyu seviyorum.
Hadi derse, akşam dizimiz var bak.
Ama sarımsak diyor.
Baba akşam dizi ne izliyor?
Dağıldım. Anne bir daha.
Yeter artık.
Hayır, çok güzel. Da.
Kızım.
Kız leş gibi kokacaksın lan.
Gene kokarsın.
Hayır. Hayır, çok güzelmiş.
Yarın Didem diyecek ki bu kızı götürün diyecek.
Ne?
Bayağı koy bayağı. 3 tane falan 4 tane falan koyma. 10-15 tane koy.
Yok artık, tansiyonum çıkar.
Ya bakalım şöyle dokunma bak bu
Tamam.
Midem bulanır anne.
Abim çok güzel acı hem de sağlıklı. Hem koronadan da korunurum.
Bak bunlara dokunmayacaksınız. Bunlar çekiliyor.
Anne o sarımsak turşusunu eve götürelim mi?
Oy. <laughs>
Dede sarımsak turşusunu eve götürebilir miyiz?
Götür, götür.
Anne poşetle.
Poşetlerini ver. <laughs>
Sevdim vallahi yiyorum. Tut.
Sen de onu götür. Bir odamızda o eksikti.
Ne götür?
<laughs> Resmi.
Götürecek değil. Aile götürecek abi.
Yiyeceğim. Hatta bak anne.
Kızım nereye götürüyorsun? Koy buraları, nereye götürüyorsun?
Ekmekle ye.
Anne dedem izin verdi.
Tamam. Kızım şimdi değil, baban gelince şuraya koy. Odana takarız.
Ona Aylin abla alıyor. Ona Aylin abla alıyordu.
Almıyormuş. Hadi İdil. Hadi şu ödevini yaz da.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Allah.
Sizi çok seviyorum.
Ne onu?